Nelsson'un ayrılığı gündemde. Siz oyuncunun takımdaki geleceği hakkında ne düşünüyorsunuz, ne söyleyebilirsiniz?
Yani çok demin de söyledim, transfere gelene gidene çok fazla odaklanmadan bugün sadece maçımızı düşünüyoruz. Yarın oynayacağımız maçı düşünüyoruz. Ee, şu anda kadro, takımımızla ilgili, kadromuzla ilgili bir değişiklik yapmayı düşünmüyoruz. Aynı oyuncularla devam edeceğiz. Ee, Victor da bunlardan biri. Zaten o da kalmak istediğini söyledi. O anlamda bir problem yok.
Sergio Ramos'un ismi Galatasaray'la anıldı. İleri uçta çok dünya yıldızı var Galatasaray'da ama bir savunma efsanesinin ismi senin için ne ifade ediyor? O hayali belki kurmuştun daha önce. Neler söyleyeceksin?
Ee, Ben daha önce buraya geldiğimde yaptığım röportajda da söylemiştim. Hani idolün kim diye sorulduğunda Ramos demiştim. Ee, tabii ki de hani bu haberi okumak çok farklı bir duygu. Ama şu an biz Nelsson'la çok iyi gidiyoruz. Çok iyi anlaşıyoruz. İyi bir uyumumuz var. İnşallah bu uyumu da bozmayı düşünmüyoruz.
İlk maçta yenilen iki gol var ve aslında rakip takım beklediğimizden daha fazla pozisyona girdi. Yani bunu nasıl açıklayabiliriz? Bir takımda konsantrasyon bozukluğu olabilir mi yoksa rakip beklediğinizden daha mı farklı çıktı? Bunu sormak istiyorum. Teşekkür ederim.
Yani benim açımdan tabii ki demin de söyledim, yüzde yüz belki hazır olmadığımız, hem psikolojik olarak hem fiziksel olarak yüzde yüz belki hazır olmadığımız maçlardan biriydi. Stadın atmosferi, sahanın e, durumu, e, bizim beklenmedik, özellikle rakibin ne yapacağını çok net biliyorduk. Ama burada zaman zaman yaptığımız hatalar oldu. E, ikinci maçta bunu yapmayacağız. Yani önemli olan ilk maçta rakibimize pozisyon verdik, gol şansı da verdik. Ama ikinci maçta e, bunu en minimuma indirip e, kendi kalitemizle atacağımız gollerle, pozisyonlarla e, oyuna damga vurmak istiyoruz. Ama e, ilk maç savunma performansımız takım açısından özellikle e, çok iyi değildi. Bunu e, geliştireceğiz.